İstanbul'da başladı, polise operasyon İzmir'den sonra Adana'ya sıçradı. Adana Cumhuriyet Başsavcılığınca kişisel verileri usulsüz ele geçirme, yok edilmesi gereken verileri yok etmeme, özel hayatın gizliliğini ihlal ve resmi belgede sahtecilik suçlarından Adana Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde çalışan emniyet personeline yönelik Adana merkezli soruşturma başlatıldı.
Abi operasyonla ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Karar doğrultusunda çoğu rütbeli toplam 13 personel gözaltına alındı. Gözaltına alınanların tamamının 17 Aralık operasyonundan önceki şube müdürleri olması ise dikkat çekiciydi. Adana'da bir tır dolusu roket başlığı yakalandığında görevde bulunan eski Terörle Mücadele Şube Müdürü Yusuf Ziya Toprak, KOM'dan sorumlu eski Emniyet Müdür Yardımcısı Halil Dağ ve eski Çevik Kuvvet Şube Müdürü Mehmet Karabörk 13 kişiden birkaçıydı. Gözaltına alınanlar gece boyu Adana Adli Tıp Birimine getirilerek sağlık kontrolünden geçirildi. Sağlık kontrolüne en son götürülen kişi eski Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Şube Müdür Yardımcısı İbrahim Sağır oldu. Güvenlik önlemleri ise en üst düzeydeydi.
Abi operasyonla ilgili bir şey söyle.
Ekipler basın mensuplarının görüntü almasını engellemeye çalıştı.
Kapat kapat. Efendim bir şey söyleyecek misiniz?
Bu arada polislerin bilgisayarlarında kullandıkları bir programdan dolayı gözaltına alındıkları da öne sürüldü. Emniyet personelinin kendi içinde haberleşmek amacıyla kullandığı yazılımın Adana Emniyetinde yapılan bir incelemede bilgisayarlarına yasa dışı yollarla bu programın kurulduğu saptanmış, bazı emniyet görevlileri hakkında inceleme başlatılmıştı. 10 Haziran'da da bilgisayarlarında bu program bulunan polisler savcılığa ifade verdikten sonra serbest bırakılmıştı.
Kolay gelsin.
Ancak kapanması gereken dosya TEM Şube Müdürü tarafından yeniden ele alındı. Dosyanın altına 13 polisin ismi yazıldı. Konuyla ilgili herhangi bir yeni delil olmamasına rağmen savcılık polislerin gözaltına alınarak mahkemeye sevk edilmesini istedi.
Kapat kapat.